Mehmet Uçum'un erken seçimle ilgili söylediği bir şeyi konuşmak istiyorum. Muhalefet ekonomik sıkıntıların olduğunu biliyoruz. Bize destek olmuyor. Destek olsun, erken seçim istemesin. Ya Uçum bu ülkede yaşamıyor, saraydan dışarı çıkıp sokağa bakmıyor ya da gerçekleri görmüyor. Bizim yaptığımız mitingler, Gebze mitingi, Rize mitingi, Trakya'daki miting, İstanbul'daki miting, emekli için, işçi için, ekonomi için. Biz zaten geçim yoksa seçim var dememizin sebebi de bu. Ama güzel olan şu, 2027'de seçim olabileceğini daha şimdiden Mehmet Uçum görüyorum ki kabul etmiş. Bunu erken seçim dersiniz, öne alınmış seçim dersiniz, Cumhurbaşkanı meclisi feshetti dersiniz, meclis 360'ta karar verdi dersiniz, ne derseniz deyin. Bu böyle gitmiyor. 5 tane yasa gelecek, 3 hafta var. 5 yasanın içerisinde emekle, işçiyle, emekliyle, pazarla, mutfakla alakalı hiçbir şey yok. Ama sarayın temsilcisi diyor ki ekonomi konusunda bir destek versinler. Bizim isteğimiz Temmuz ayı içerisinde, sürekli söylüyorum, belki siz de sıkıldınız ama tatile gitmeden önce emekliyi, işçiyi, asgari ücretliyi huzurlu bir şekilde tatile götürelim. Onların sorunlarını çözelim. Çözelim.